Eğer bugün dünyada, dünyanın neresinde olursa olsun bir insan hakkı ihlali varsa, dünyanın neresinde olursa olsun savaşı, savaş yapmayı ve başkasının hakkını ihlal etmeyi kendisinde bir hak olarak gören bir zalim varsa, kuşkusuz bunda biz eğitimcilerin payı var.
Öğretmenlerin dijital yetkinliklerinin artırılmasını hedefleyen Öğretmen Eğitimi Dijital Ekosistem Projesi, Ankara'da bir otelde düzenlenen programla tanıtıldı. Projenin lansmanına Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu temsilcisi Paolo Marchi, kamu kurum ve kuruluşları temsilcileri katıldı. Programın açılış konuşmasını yapan Bakan Tekin, eğitimin en önemli işlevinin temel hak ve hürriyetlerin güvence altına alındığı bir dünya oluşturmak olduğunu belirterek, dünyanın her noktasında eğitimcilere büyük sorumluluk düştüğünü söyledi.
Eğer biz eğitimle ilgilenen eğitim gönüllüsü, yerel ya da uluslararası otoriteler, hayatın merkezine, işlerimizin, çalışmalarımızın merkezine insan hakları ihlallerinin olmadığı bir dünyayı, barışın, demokrasinin ve insan haklarının egemen olduğu bir dünyayı yeterince verebilseydik, bugün dünyada vahşet yapan siyasetçiler, vahşet yapan, soykırım yapan devlet adamları olmazdı. Bir kere öncelikle bunun altını çizmek istiyorum. Dünyanın her tarafında evrensel olarak doğru kabul edilen insan hakları evrensel metinleri var.
Tüm dünyada evrensel olarak kabul edilen insan hakları evrensel metinlerine uyulmadığına ve Gazze'de yaşanan soykırıma sessiz kalındığına dikkat çeken Bakan Tekin, neden insan hakları evrensel metinleri ve insan hakları korumakla mükellef uluslararası otoriteler bu vaziyetlerini yerine getirirken etnik ya da dini perspektiften bakarak davranıyor? Eğer böyle davranmaya hakları varsa yaptıkları işin evrensel olduğunu söylemeye hakları yok demektir. Uluslararası metinler, evrensel insan hakları bildirgeleri ve bunları korumakla mükellef olan insan hakları mahkemeleri daha ne olacak ki müdahale etsinler şeklinde konuştu.
Ve dünyada bugün aramızda bulunan UNICEF ve Avrupa Birliği gibi insan haklarını ve demokrasiyi egemen kılmaya çalışan uluslararası örgütler var. Anlamakta zorlandığım şey şu: neden insan hakları evrensel metinleri ve insan haklarını korumakla mükellef uluslararası otoriteler bu vazifelerini yerine getirirken etnik ya da dini perspektiften bakarak davranıyor? Eğer böyle davranmaya hakları varsa yaptıkları işin evrensel olduğunu söylemeye hakları yok demektir. Uluslararası metinler, evrensel insan hakları bildirgeleri ve bunları korumakla mükellef olan insan hakları mahkemeleri, uluslararası yapılar Daha hangi durumlarda, daha ne olacak ki müdahale etsinler?
Bakanlık olarak temel hak ve hürriyetler açısından insanlar arasında ayrım gözeten ifadeleri müfredattan çıkardıklarını dile getiren Tekin, programımızın, müfredatımızın odağına insana saygıyı, insan haklarına saygıyı, barışa, içinde yaşadığımız dünyaya saygıyı müfredatımızın odağına yerleştirdik. Bu bizim için çok önemli. Yani biraz önce konuşmamı başlarken eğitim öğretim sistemlerinin asla ıskalamaması gereken temel referans noktasını biz Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin içerisine yerleştirdik diye konuştu.
Müfredatın odağına benim konuşmama başlarken söylediğim hepimiz insanız ve hepimizin insan olmaktan kaynaklanan hakları var. Hepimiz ayrım gözetmeksizin birbirimizin insan olmaktan kaynaklı bu haklarına saygı duymak zorundayız felsefesinden hareketle programımızın, müfredatımızın odağına insana saygıyı, insan haklarına saygıyı, barışa, içinde yaşadığımız dünyaya saygıyı müfredatımızın odağına yerleştirdik. Bu bizim için çok önemli. Yani biraz önce konuşmama başlarken eğitim öğretim sistemlerinin asla ıskalamaması gereken temel referans noktasını biz Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin içerisine yerleştirdik.
Bakan Tekin, eğitimde ulusal ve uluslararası kuruluşlarla işbirliği yapmayı önemsediklerini vurgulayarak şunları kaydetti.
Projemiz inşallah bugün başlamış olacak ama bu projeyi hayata geçirecek, bu projeyi devam ettirecek kuşkusuz en ana aktör öğretmen arkadaşlarımız. Ben önümüzdeki dönemde de Milli Eğitim Bakanlığı'nın birçok uygulamasında bu tür yetkinliklerin, bu tür becerilerin bakanlık tarafından farklı şekilde değerlendirileceğini, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin ana unsurlarından bir tanesinin bu olduğunu öğretmen arkadaşlarımıza bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Biz bu projeyi önemsiyoruz.